Gümüş, demir ve civanın kütle hacim grafiği aşağıdaki gibidir. Bu grafikteki bilgilere göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? bir. Bir madde için hacim arttıkça kütle de aynı oranda artar. Evet, bakın doğrusal olarak verilmiş grafik. O zaman hacim arttıkça kütle de artacak. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, hacmi büyük olan maddeler her zaman daha fazla kütleye sahiptir diyor. E peki bakalım grafiğe göre öyle mi? Hemen bakıyorum. Şurada demirin hacmini daha büyük aldım. E, civanın hacmini daha küçük aldım bakın. O zaman demirin kütlesi iki yüz ile üç yüz arasındayken civanın kütlesi dört yüzün üzerinde çıkıyor. O zaman bu yanlıştır. Çünkü hacmi büyük olan maddelerin kütlesi her zaman büyük olmaz. üç. Gümüşün öz kütlesi demirin öz kütlesinden büyük, civanın öz kütlesinden küçüktür. Burada eğime bakabilirsiniz. Eğime baktığınızda bakın şöyle bir çizelim. Tek tek buradaki eğimlere bakalım. Açılara bakacağız. Açılar neyse ona göre davranacağız. Bakın buradaki açı burası. Şurada. Demirinki. E peki gümüşünki burada. Bakın. E, civanınki de burada. En büyük açı kimin? Civanın. O zaman D civa en büyüktür. Sonra gümüşün. D gümüş. Sonra da D demirdir. O zaman üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız bir üç D seçeneğidir.